Selamünaleyküm dostlarım, ben Anka. Bugün sizlere ne kadar hızlı kaynak kasılır onu göstereceğim bazı piyolar ile. Şu anda şu farm hesabımın üstündeki kaynağı dün boşalttım ana hesabımda. Ana hesabımda şu an 150 M gıda, 150 M odun, işte 30 milyon şey pardon 50 milyon çelik, 50 milyon petrol olacak şekilde kaynak var. Hani niye söyledim size bunları? Çünkü benim dark yani şeyde karanlık mühürde iki kez şey pardon bir kez sıfırlandım. 3 kez hastane boşalttım. Hani zaten her hastane ortalama 150 milyon kaynak yiyor. Hani buna rağmen nasıl bu kadar hızlı toparlandım? Kesinlikle farm hesaplarım sayesinde. Şimdi sizlere şunu söylemeliyim ki kesinlikle hani bu oyunda paradan sonraki en güçlü şey kaynaktır. Çünkü paketlerde çekilen kaynak ile hız orantılı değil. Hele özellikle T6 oyuncular için kesinlikle değil. Hani mesela bir pakette 10 dakika hız veriyorsa 5 dakikalık hızlandırmanın kaynağını veriyor. O derece bir denklik var. Özellikle T6 oyuncular için petrol çok büyük bir sıkıntı. T6 oyuncuların açık alanda tutunabilmesi için çok fazla petrole ihtiyaçları var. Ancak farm hesabınız oldu mu işte mesela özellikle full to player oyuncular, işte T4, T5 oyuncuların kesinlikle açık alanda hani tutunabilmesi T6 oyunculara göre daha olanaklı. Çünkü T4 ve T5 oyuncuların askerlerini iyileştirme verirken kaynak çok az yiyor. Ancak buna rağmen T5 oyuncuysanız hani yine de farm hesabınız olmalı. Çok fazla savaşabilmeniz için kesinlikle farm hesabınız olması gerekiyor. Şimdi sizlere farm hesapla ve ana hesaplarda yapmanız gereken bazı inceliklerden bahsedeceğim. Şimdi ilk olarak farm hesabınıza neler yapmalısınız? Mesela bir farm hesabını sıfırdan açtınız. Bir farm hesap nasıl olmalı? Şimdi farm hesaplarınızın karargah seviyesini ille de 25 yapmak zorunda değilsiniz. Sıfırdan bir farm hesabı kasıyorsanız 20. seviye karargaha getirdikten sonra o farm hesabı 5 kıta çıkabiliyor ve bu şekilde daha hızlı kaynak toplayabilirsiniz. Onun dışında farm hesapları bir savaş hesabı değildir. Hani bu hesaplarda savaşılmaz. İşte asker biriktirilmez. İşte ne bileyim araştırmada işte illa da ben T4'e abanacağım, T5'e abanacağım demeyin. Bu zorunlu değil. Farm hesaplarda savaşılmaz zaten. Ben bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zaten bir hesabında zar zor, zar zor savaşacak kaynak toplayacaksınız. Hani ikinci bir hesapta savaşmanın bir anlamı olmadığı için farm hesapları genellikle farm niteliğinde, hani savaş değil de farm niteliğinde kasmanız gerekir. İşte Gördüğünüz şu şehirlerdeki binalara basmanız gerekir. Hepsi mesela şu an benim karargah seviyem 20. Mesela ben şu an bütün binalarım 20. seviye şu farm binaları. Onun dışında araştırmada da full ekonomi gittim. Ekonomide üzerinde gittim. Daha fazla basabilirim ama gerek yok şimdilik. Onun dışında farm hesapta kesinlikle ama farm hesaplarda hani hem ana hesapta da bunu yapabilirsiniz. Yani bir ana hesap kasarken zaten oyunun başında savaşmak çok mantıksız. Hani gelişiminize odaklanmanız gerekir. Bu yüzden savaşmamanız gerekir. Savaştan uzak durmanız gerekir. Onun için oyunun başında kesinlikle farm komutanlarına yönelin. Hem farm hesaplarınızda hem de ana hesaplarınızda. Bu şekilde daha hızlı kaynak toplayabilirsiniz. Mesela yetenek ağaçları da bu şekilde farm komutanlarının. Bu toplama şeyini basarsınız. En fazla 44 seviye yaparsınız ve bu yetenek ağacından şöyle tak tak 6 şunun %30 buff'ı alırsınız. Onun dışında bu farm komutanlarını kesinlikle 60 yapmanıza gerek yok. Hatta şöyle kısaca göstereyim. Şu farm komutanları bu şekilde burada topla yazıyorsa bu komutan savaşlarda başarısızdır. Hani savaşta kullanılmaz bu komutanlar. O yüzden böyle farm skill'lerini basar. Mesela şurada bunun sadece farm skill'i bu. Mesela bunu 5 yaptın mı tamam, bu artık senin için yeterlidir. Bir de 44 yap, şunu %30'a tamamla, tamam. Onun dışında hani farm komutanlarının dediğim gibi mesela bu komutan çok kullanan var ama bu komutan savaşlarda pek bir işe yaramıyor. Onun dışında bir farm hesapta kesinlikle uygulayacağınız şey mesela şöyle göstereyim sizlere. Mesela diyelim benim ana hesabımda neye ihtiyacım var? Petrole ihtiyaç, gıdaya ihtiyacım var değil mi? Şöyle şu çiftliklerden işte mesela şunları gönderdiniz diyelim. Mesela asker gitti. Şurada kesinlikle ama kesinlikle günlük olarak şu buff'ları açmayı unutmayın. Mesela ben açmamışım bugün. Bugün için açıyorum kesinlikle. Açıyorum böyle bu şekilde farm hesabında şu buff'ları açarak hem farm binalarının üretimini arttırıyorum. Oradan da az buz kaynak gelmiyor yani biriktire biriktire bayağı bir kaynak oluyor. Hem de toplama buff'ı artı %50. İşte komutanımın %30 buff'ı var. İşte böyle bu şekilde çok fazla bir şekilde buff alabilirsiniz. Daha hızlı kaynak toplayabilirsiniz. Aynı şekilde bu buff'ları günlük olarak kendi ana hesabınızda da kesinlikle açın.
Onun dışında hani dediğim gibi farm hesaplarının ortalama işte 6-7 M civarına gelmiş bir hesabın ortalama 3 saat içerisinde hani tekrar tekrar girerek askeri kaynağı atarak hızlı bir şekilde farm kasabilirsiniz. Kaynak kasabilirsiniz. Oyunun başında özellikle sizlerin çok fazla kaynağa ihtiyacınız olacaktır. Oyunun başlangıcında işte karargahı 25'e vurduktan sonra artık savaşlara kaynak biriktirmeye başlayacaksınız. Savaşlar için kaynak kullanacaksınız. Hem oyun başında hem de oyunun başının sonrasında kaynak sizlere çok ihtiyaç olacak ve bunun kilit noktası da farm hesabıdır. Bağıra bağıra söylüyoruz kardeşim farm hesabı açın diye. Farm hesap çok önemli çünkü bu oyunda. Hızlı bir şekilde bulursunuz, işte yardımlarla falan askerleri iyileştirirsiniz ama kaynağı bulmak bayağı bir sıkıntı. Özellikle 25 olmayan oyuncular için. Onun dışında farm hesaplar hakkında diyecek başka bir şey yok gibi. Hani günlük olarak zaten bunu söylemeye gerek yok. Şu AP, şu dayanıklılık puanlarını da keserek zaten zombi keserek çok daha fazla kaynak sağlayabilirsiniz çantanızı toplayarak. Onun dışında başka bir şey yok herhalde. Dediğim gibi kısa bir video olsun istedim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.